Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Şimdi bugünkü 15, yani 15 Temmuz. Bizim normalde yollar normal herhalde ama bizim burası değil. Kepçe falan çalışıyor. Hatta gösteririm size. Ay sanki bacaklarımıza sopayla biri vurmuş gibi var ya, o kadar ağrıyor ki omuzlarımız da ağrıyor. Çünkü o kadar yol yürüdük. Bir de çantalar falan da vardı. Yorulduk. Masken aşkım.
Ben de.
Ha. Öyle işte, şimdi dedeme gideceğiz. Dedemden de teyzem, yengem, zaten yengemle dedemin evi karşılıklı. Oradan da akşama teyzeme gideceğiz. Poğaça hamuru yoğuruyormuş da o yüzden. Gidelim. Şimdi arkadaşlar bilmiyorum fotoğraflarda gördünüz mü? Bir cami vardı. O cami burası. Burası hep göldü.
Haberlerdeki cami.
Haberlerdeki cami. Dur aşkım. Ben geç önden sen. Şimdi bu araba zaten gitmiş. Buraları sabahtan beri halletmeye çalışıyorlar. Şu şekilde. Şöyle. Anne. Heh. Şöyle şu suyu aşağıdan boşaltıyorlar. Şimdi diyorum ki havaya, aha dur. Havanın güzelliğine bir bakın. Şöyle. <laughs> Havanın güzelliği. Diyorum, o kadar yağışa. İşte görüyorsunuz. Bak yola çıkan dere bu dere. Şimdi artık çekilmiş suları yavaştan gidiyor. Şurası. Herkese merhaba. Tipime bakın. Şimdi saat sabah 10 çeyrek. Biz yola çıkacağız. Nereye gideceğiz? Tabii ki de Erzurum'a gideceğiz. O yüzden bu kadar <laughs> rahat, bu kadar salaş bir şekilde giyindik. Öyle hamlığımız biraz olsun geçti. Benim bacaklarım çok ağrıyordu o şeyden indikten sonra. Bugün birazcık daha iyiyiz. Arabayı da dün dayımla annem, yengem üçü çıktılar köye. Yollar biraz olsun açılmış. Arabayı da alıp indiler. O yüzden şimdi Erzurum'a gideceğiz. Gidelim bakalım.
Tipime bakın. Şimdi bir yerde durduk. İkizdere'de durduk, bir yerde değil de annem ekmek alacak. Bir de şurada süt mısırcı var. Oradan da mısır alırız. Ama inanılmaz kalabalık. Bir benzin istasyonuna durdum. Orada ben höt diye çıkarttım yani. Midem çok kötü oldu. O da şeyden sebep. Kan ilacı tekrardan başka bir tane verdi bana sağlık ocağı. Bunu iç dedi. İçtim. Anlamıyorlar beni. Midemi mahvediyor diyorum. Ama anlamıyorlar. Yapacak bir şey yok. Görüşürüz yine. Orada. Bu da benim ana. <laughs>
Görüyor musun?
Ha, görüyoruz, görüyoruz. Gelin hadi.
Soğuk.
Su.
Yok.
Çamlık Otel var yolda. Bilenler vardır da tipim bak hepten kaymış. Onun biraz önüne geldik. Dedik biraz oturalım. Ay, çıkalım, yürüyüş yapalım, bir şeyler bir şeyler. Ay, kapatayım kapıyı.
Oh, harika burası.
Ay soğuk.
Yukarısı daha soğuk ha.
Güzel. Aynen, burası tam ideal bence.
Aynen.
Bizimki ne yiyor? Ne yiyorsun? <laughs> Mısır darı.
Darı.
Darı. Burası annem de çekeyim ha. <laughs> Bu şey oldu. Düğünlerde hani kameramanlar geldiği <laughs> zaman yemeği bırakıyorlar ya adamlar.
Baktı.
<laughs> Hemen. Şunu BİM'den aldık ama o kadar güzel ki şurada hatta şey var, üflüyorsunuz. Normalde plaj hasırı. Yastık gibi oluyor. Plajda böyle yatıyorsunuz.
Ama.
Bizimki video bir şey çekiyor orada. Şöyle dedik oturalım biz de.
Ha bu çatalların götünden karıştırdık bari.
Ya. <laughs> Tamam, çatalların arkasıyla karıştırırız. <laughs> Nasıl hoşuna gidiyor?
Ay herhalde onu koymayacağım da.
<laughs> Koyacağım tabii. <laughs> Neyse başlayalım.
Evet.
Sabah bir küçük domates kalmıştı. Onu da alalım dedik. Ne olur olmaz. Annem şimdi bunları aldı. Bir küçük de patatesimiz vardı. Hemen çaylarımızı da koyuyor anneciğim. Bu Beyza. Adı çünkü zeytin çekirdeği. <laughs>
Anam dur.
Kork bir an arkamdan. Anne bir tane değil, iki taneler.
Dur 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 dur. Yürü. Yürü. Haş. Yürü. Yürü.
Memesi var. Tamam gidiyor gidiyor. Yankı korkma.
Ay.
Bunun da Mehmetçi var anne.
Yürü. Buna sahipleri nerede?
Ha böyle bana bir baktı. <laughs> Yankı korkmasın. <laughs> Ay kuzum boynuzunu almışlar işte.
Sahipleri vermiş ya. Yürü.
Gerçekten.
Yürü. Yürü. Hadi.
Tamam gidiyor gidiyor.
Yürü. Yürü o tarafa. Yürü.
Oo kuzum benim.
Aa, sinek o kadar yemiş.
Evet. Ay bu çok zayıf. Başka gelmiyor değil mi? <laughs> Annem diyor sığır geliyor. <laughs> Anne neyle kovdun? <laughs> Neyse oturalım. Ay bismillah. Ay yavaş gidin, sığır var yolda. İnek var yani. Onlar <laughs> sığır.
Nereye gitti?
Burası neresi? Şeyi geçtik. Pazar yolu İspir'i geçtik. Heh. Gel yürü. Ama beni alaydın. Şuralardan sesler geliyor. Bende terlik var ama aşkım. Var. Terlik olmasa. Heh. Wow anne. Hayır hayır, şey göle bir bak. Vay. <laughs> Çok inanılmaz esiyor. Şey bu yolda sizi buraya koyayım. Bu yol Erzurum'a son 90 kilometremiz kaldı ve bizim her sene, yani her sene Erzurum'a genellikle geliyoruz. Ve burası mutlaka ve mutlaka durmamız gereken bir yer yani. Ve dedik ki biz de duralım. Ay su akıyor. Bir küçük mescit var, tuvalet var, bir de arkası full cami zaten. Buradan sonra da bir daha şeyde dururuz herhalde. İleride bir benzin istasyonu var. Erzurum'un girişinde mi ne? Orada dururuz da ondan sonra da eve geçeceğiz. Yankı'nın askerlik arkadaşı var. Onun evine gidecekmişiz biz. Kalmayacağız ama misafir <laughs> olarak. Öyle. Şurası şey, mezar var arkada. Su buradan akıyor. Küçük bir mescit ve tuvalet. Hemen zaten ana yolun üstünde şöyle. Sonunda geldik. Geleli yarım saat olmadı mı? Oldu. Yarım saat 40 dakika olmuştur. Öyle birazdan kahvaltı. Yemek falan yiyeceğiz. Sonra biz de dışarı çıkacağız. Kankimin kankisine <laughs> gideceğiz.
Burası güzel değil mi havası? Nasıl?
Güzel.
Tamam.
Gel kalk yukarı sen şimdi ha böyle. Ha, kalk yukarı üfleyin hadi.
Ne oldu? <laughs>
Üfle.
Aha.
Çek çek Ebru. Nurhaniye yaradı.
Bildiği servis muafiyeti değişiyor şey.
Şimdi Erzurum'un
Var. İyi niyetli filan 4'e filan düşer herhalde sanırım.
çifte minarelerine geldik.
Burası kapalı mı?
Buradan kapalı. Kapısı kapalı şu an. Oraya bir geldik işte. Bu şekilde. Ay dur. Bir şey diyeyim mi? Harbi bak bunu bence çırak yapmış bunu usta.
Evet. Boynuz kulağa geçti demiş oradan.
Bunların aynen.
Usta da kendini aşağı atmış. Kendi yaptığı minarede.
Wow. Wow işte.
Dengesiz.
Ya bir dur.
Ne Sivas'ta var çifte minare.
Şu arkamızdaki de Ulu Cami.
Eski yapılar.
Gözükmüyor ki kocamdan.
Kaç sene mesela?
Şurası da Ulu Cami'ymiş. Gösterebildim. Aa, bulut ne güzel çıkıyor.
Sen O zamanlar Güzel.
Burası da kale. Bir şey kale dedi. Şurada çan.
Büyük.
Dı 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 dı. <laughs> Bilmiyorum.
Tabutçu geliyor.
<laughs> Şöyle. Bugün ertesi gün oldu. <laughs> Nereye geldik biz? Aksu Cağ Kebap'a geldik değil mi? Kendimize çekeyim de. <laughs> İnşallah yiyeceğiz bir şeyler. Yedik. Bitti ve çok uykum var. Gerçekten. Sofrayı da yarısını topladılar. Annemler de çay içmeye çıktı dışarı. Çay ve keyif yapacaklar. Buradan nereye gideceğiz? Bilmiyorum, bakalım.
Huzur dolu yerlere.
Huzur dolu bir yer istiyoruz. <laughs> Biz eşimle eve bizi bıraktılar. Çünkü ben biraz kötü oldum. Ya bilmiyorum, güneşe karşı <laughs> alerji mi derler. Güneş böyle bir an kafama vurunca, şuralarıma vurunca direkt başım ağrıyor. Zaten Erzurum havası şu an bilmiyorum sesim bir küçük gitti mi ya da yok gitmemiştir de burnum biraz tıkalı. Erzurum havası beni böyle mahvediyordu. Bir son bir de bir deneyelim dedik nasıl bu sefer nasıl olur falan filan diye ama yine aynı. Yine böyle şey nezle olursunuz ya, nezle. Neyse dudaklar zaten kupkuru, yüz aşırı kuru, vücudu saymıyorum bile. Gözlerim kuruyor artık. Hani ağlayın <laughs> deseniz ağlayamam o derecede. Neyse biz de dayanamadık dedik, beni bir eve atın. Annemler halen daha şeyde oturuyor, bir park gibi bir yere gitmiştik. Orada oturuyorlar. Orası da güzeldi ama Dayanamazdım, eve geldim öyle. Tuana tam arkamda. Şimdi biz şeye geldik. Hep bir şey açıyorum. Şimdi biz şuraya geldik, buraya geldik. Çok da çekemiyorum ama köye geldik.
Yukarı ayrancı.
<laughs> Hayır. Teke Deresi. Evet, Erzurum'un Teke Deresi köyüne geldik ama çok sıcak.
Erzurum Tekederesi.
Yani gerçekten. <laughs> Öyle. Gel gelme diyor. Evet. Saat kaç dediniz? 9'u çeyrek geçiyor diyeyim. Erzurum'dan yola çıkacağız artık. Erzurum maceramız da bu kadar olacak. Erzurum'dan Rize'ye gideceğiz. Rize'ye gittikten birkaç gün sonra da biz Yankı'yla Antalya'ya uçacağız. Ayın 24'ünde. Bugün ayın 21'i.
O da benim büyük kızım ya, biliyor musun? O benim elimde doğdu, benim elimde büyüdü herkes.
<laughs> Öyle işte. Bakalım artık. Valla neler çektiğimi de bilmiyorum ama birleştirince <laughs> inşallah kötü bir şey olmaz. Şurada itfaiye miydi o? Dörtlerimizi yakalım mı?
Ya.
Dörtlerimizi de yakalım. Şurada biraz duman var. Bilmiyorum görüyor musunuz da. Daha demin de bir itfaiye sesi, ambulans sesi gibi bir şey oldu. Ya bu tarafta ya da bilmiyorum ne tarafta da. Bir şey mi çıktı tövbe yarabbi. Kaç dakika kaldı çıkmaya, bu tünelden bir çıksak.
Tünel daha mı uzundu? Dakikamızı geçti.
Yani ister istemez. Bu dumanın kokusunu alabiliyor musunuz?
Dışarısı gözüküyor.
Ay, dışarının son dışarısı değil ki orası.
Ha, <laughs> şey değil.
Şurada bir şey vardı. Bak oraya geçtik. Duman gitti, gördün mü? Yok, gitmedi.
Hah, ay tünelin sonu.
Oluyor.
Çok mutlu oldum. Tünelin sonunu gördük de. Bence yan tarafta bir şey oldu. Bir sıkıntı oldu.
Olabilir.
Yine de yavaş gidelim de ne olur olmaz. 50 diyor zaten. Oo, dışarısı niye böyle?
Sis var ya.
Yağmur.
Yağmur mu? Anne yavaş git.
Olabilir. Ama sis burada olur.
Aynen burada sis.
Oy maşallah.
Yağmur da var. Gözlüklerimi takayım da.
Gözlüklerini bence takma ama.
Yok yok, çok şey oldu.
Tamam. Evet. Ay.
Burası sis olur.
Evet, bu tarafta sis oluyor genelde.
Ya, yaylaya geldik de.
Aynen. Ama o şey beni korkuttu yani. Görmüş olduğunuz tünel şeydi, Ovid tüneliydi sanırım. Bir an böyle şarkı dinlerken bir an bir şey, böyle bir anons geldi, böyle bir siren sesi falan oldu. Ne olduğunu anlamadık tabii. Dinlemeye çalıştık, dinlenmeye de dinlenmiyor. Ondan sonra bir baktık ileri, işte biraz ileri gidince duman vardı. Hani bizim yolumuzda hiçbir sıkıntı yok fakat büyük bir ihtimalle yan tarafta bir sıkıntı vardı. Çünkü bu SOS araba kaçış noktaları var ya, onların biri açıktı çünkü. Bilmiyorum, öyle çıktık zaten, çıkar çıkmaz da gördünüz sis vardı. Çok az da yağmur atıyordu. Şu anda da yağmur atıyor.
Nasıl bir şey anlamıyorum ya.
Durduk. Dur, dışarı çıkmıştım da.
Dağın öteki taraf.
Aynen dışarı çıkmıştık. Şimdi arabaya biniyoruz. Gözlüğüne dikkat et. Gidelim bakalım. Hırkaları çıkartalım. Ben çıkarttım. Öyle. Ha şunu da takayım yine ya. Ne koyacak yerim de yok.
Ne?
Bir organ oldu bu bize. Arkadaşlar biz dün Erzurum'dan geldik. Bugün de köye çıkacağız ama bunu dedim burada kapatayım. Çünkü yani evet Erzurum'da pek bir şey çekemedim. Pek bir şey değil, ben hiçbir şey <laughs> çekemedim de. Bir beni görüyorsunuz, bir mekanı, bir beni, bir mekanı sanırsam. Bilmiyorum dedim bunu da kapatayım, bunu çok da uzatmaya gerek yok. Yarın değil evvelsi gün, yani ayın 24'ünde şey yapacağız. Biz eşimle Antalya'ya gideceğiz.
Öyle. Buradaki tatilimiz bitmiş olacak. Orada da yani toplasanız bir hafta falan hani bir hafta daha tatil gibi bir şey yapacağız. Sonra işim işe başlayacak. Sonra da evde bir küçük böyle ufak tefek değişiklikler yapacağım. Ama normalde gittiğim zaman yapacaktım da şöyle de olabilir. Bu benim kardeşim şimdi liseye gidecek. Onu tercih yaptı. Bugün hatta babam gidip yaptı ve Antalya'da iki tane de lise yazdım. Eğer Antalya'da herhangi bir lise çıkarsa ev işimi ona göre ayarlayacağım. Çıkmazsa <laughs> yine ona göre ayarlayacağım ama hemen yapmayacağız sanırım. Yani normalde gidince bu bir hafta içerisinde yapmayı düşünüyorum. Boya badana işleri. Ama onları sanırım bekleteceğiz ama bilmiyorum, yine konuşuruz. Kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi unutmayınız. Instagram'dan da sizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.